Hassa'da sinyalizasyon ihlali kazası, üç ölü, üç yaralı. Hatay'ın Hassa ilçesinde merkez kavşakta sinyalizasyon ışıkları ihlali yüzünden meydana geldiği belirtilen trafik kazasında üç kişi yaralandı, üç kişi hayatını kaybetti. Edinilen bilgilere göre, Gaziantep-Hatay istikametinde seyir halinde olan çekici kamyonet ile düğün için yola çıktığı öğrenilen hafif ticari araç, Hassa merkez ana kavşakta çarpıştı. Kazanın, sürücülerin trafik ışıklarına uymaması nedeniyle meydana geldiği belirtildi. Çarpışmanın şiddetiyle hafif ticari araçta bulunan Sevda Bedir olay yerinde hayatını kaybetti. Araçta bulunan diğer beş kişi ise yaralandı. Yaralılar, olay yerine sevk edilen sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından çevredeki hastanelere kaldırılarak tedavi altına alındı. Kazada ölü sayısı üçe çıktı. Durumları ağır olan yaralılardan Nizamettin Cerrahoğlu ile Beyza Hayriye Bedir de tedavi altına alındığı hastanede tüm çabalara rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybettiği, yaralılardan Zülal Küçük, Abdullah Bozkurt ve Sariye Küçük'ün hastanede tedavilerinin sürdüğü bildirildi. Kazayla ilgili soruşturma sürüyor.